Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Günlerce çekmek isteyip günlerce çekemediğim, evet en önemli videomdayız aslında şu an. YouTube'dan 100.000 abone plaketim geldi. Bugün elimde tuttuğum şey aslında sadece bir plaket değil. Bir yolculuğun hatırası. Açalım mı? Açalım. Ve bu anı sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü bu başarı sadece bana ait değil, hepimize ait. Ben kameranın önünde oldum, videoları yükledim. Ama siz izlediniz, destek verdiniz, yorumlarla beni yalnız bırakmadınız. Her bir izlenme, her bir beğeni, her bir yorum bana güç verdi. 100.000 sayısı aslında bir rakamdan daha çok fazlası. Bu rakamın arkasında 100.000 kalp var. 100.000 farklı hayat, 100.000 farklı dua ve destek. Ben sadece video çekiyorum. Ama siz bana bir aile oldunuz. Benim bu kanalı açmaktaki sebebim, ben bu kanalı öksüz yetim çocuklar için açtım. Bu kanalı SMA hastası çocuklar için, sokak hayvanları için, ihtiyaç sahibi insanlar için açtım. O yüzden bana destek veren herkesle onların ellerini sıkı sıkı tuttum. Daha fazlasını da tutacağıma eminim. Kanalımın gelirleri ihtiyaç sahibi insanlara, öksüz yetimlere, SMA hastası çocuklara, sokakta kalan hayvanlara gidiyor. Sizde ilk günden beri burada olanlar var mı? İlk videolarımı hatırlayanlar? Yorumlara yazarsanız ben de görmek isterim. İlk videoyu yüklediğimde inanın bu kadar insanın bir araya gelip burada olacağını düşünmemiştim. Acaba biri izler mi, acaba beğenirler mi diye çok düşündüğüm anlar bile olmuştu. Ama sizler beni yalnız bırakmadınız. Her yeni aboneyle, her yeni yorumla biraz daha büyüdük. Bazen uykusuz kaldım, bazen çekmeye zorlandım. Ama hep şunu düşündüm. Bir kişi bile mutlu oluyorsa, bir kişi bile fayda görüyorsa bu yorgunluğun hepsine değer dedim. O yüzden ilk teşekkürümü sizlere ediyorum. Bu kanalın gerçek sahibi sizlersiniz.
Hatta bazılarınız
Ben ilk günden beri yanımda olduğunu biliyorum, hissediyorum. İlk videomun altındaki böyle yorumlarınız falan hala aklımda. O gün yazılan bir cümleyi belki sizler unutmuş olabilirsiniz ama ben hiçbir zaman unutmadım. Her zaman bana güç verdiniz, cesaret verdiniz. Peki siz benimle ilk hangi videoda tanıştınız, onu hatırlıyor musunuz? Şunu da söylemek istiyorum. Bu plakete bakarken böyle bir sürü anı geliyor aklıma. İşte ilk vloglara başladığım gün, ilk böyle tripodu alıp da böyle heyecanlandığım gün. Çok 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 anılarım var.
Ama en çok sizlerin yorumlarınızı hatırlıyorum. Özellikle birkaç yorum var. Abla seni izleyince yalnızlığım azalıyor. Ya da videolarım bana ailemi hatırlatıyor. Ya da yemek tariflerinle annemin mutfağını özlemiyorum artık. Ya da işte sizin ailenizle bizim ailemiz aynı, bizim ailemiz gibisiniz. Bu yorumları okudukça böyle ağladığım günler bile oldu, böyle duygusallaştığım günler bile oldu. Çünkü anladım ki biz sadece bir kanal değiliz. Biz gerçekten kocaman bir aileyiz. Bu kanal içinde sadece yemek tarifleri yok, sadece sohbet yok, sadece günlük hayat paylaşma, vloglar yok. Aslında böyle birbirimize dokunan kalplerimiz var. Ben videoları yüklerken belki farkında değilim ama sizin hayatınıza böyle dokunmuşluğum oluyor. Siz de benim hayatıma dokunuyorsunuz o güzel yorumlarınızla, beğenilerinizle. Siz hangi videomda böyle kendinizi bana yakın hissettiniz, hatırlıyor musunuz?
Bazen düşünüyorum.
Aslında bu 100.000 rakamı sadece bir sayı. Arkasında 100.000 kalp var. Farklı ülkelerden, farklı şehirlerden, farklı yaşantılardan, farklı yaşlardan ama aynı sevgiyi taşıyan kalpler var. Kim bilir belki biriniz böyle akşam yemeğinde açıyorsunuz bizim videolarımızı. Belki bir gurbette evde yalnızlığınızı gideriyorsunuz. Gurbetliğinizi böyle gideriyorsunuz. Belki biri sadece güzel vakit böyle eğlence geçireyim, eğlenceli anlar seyredeyim diye açıyorsunuz. Ama her birinizin izleyişi tek tek benim için çok değerli. O yüzden ben hepinize tek tek teşekkür etmek istiyorum. İsminizi bilmiyor olabilirim. Beni biliyorsunuz siz. Ama dualarınız, destekleriniz her zaman bana ulaşıyor. Kanalıma ilk günden beri destek verenler var. Sonradan katılanlar var. Sessizce izleyip hiç yorum yazmayanlar da var. Hepiniz benim için tek tek değerlisiniz. Ben bu yola çıktığımda ailemle küçük küçük vloglarla başladım. Bugün geldiğimiz bu nokta yanımda 100.000 kişi var. Bu gerçekten böyle mucize gibi. Ve ben bu 100.000 plaketini çekerken şu an biz tam 170.000 kişiyiz. Tabii o da ayrı bir konu. Yani ayrı bir konu çünkü vaktim olmadı. Ama çekmem gerektiğini düşündüm ve çekiyorum. Bu yolculukta sadece sayılarımız büyümedi. Ben de olgunlaştım, ben de sizlerle değiştim. Daha istikrarlı olmayı öğrendim. En önemlisi de sizlerle birlikte daha çok böyle sevgiyi paylaşmayı öğrendim. Ama aranızda hiç yorum yazmayan, sessizce izleyenler var mı? Siz de kendinizi belli edin. Görmek de isterim.
Bazen zorlandım, pes etmeyi düşündüm. Ama sizden gelen yorumları okuyunca tekrardan ayağa kalktım. Dedim pes etme.
Anladım ki
Benim yaptığım iş sadece yemek çekmek, yemek videosu çekmek değil. Vlog çekmek değil. Özel hayatımı paylaşıp her gün videolar koymak değil. Birinin kalbine dokunmak, birinin yalnızlığını almak, birilerinin gününü güzelleştirmek. Ve ben şuna inanıyorum. Biz ekran aracılığıyla birbirimizi görmüyoruz. Tamam, siz beni görüyorsunuz ama ben sizi görmüyorum. Kalpten kalbe bir yol var. O yol sayesinde siz bana ulaşıyorsunuz, ben size ulaşıyorum. Hatırlıyor musunuz yazdığınız yorumları? Bana ilk attığınız yorum hangisi mesela? Hangi yorumla benim kalbime dokundunuz? Ya da benim hangi cümlemle böyle ben sizin kalbinize dokundum? Bu plaketin üzerinde evet, benim ismim yazıyor. Bana bu plaketi YouTube yolladı. Ama bu plaket bana aslında sizlerin hediyesi. Bu sadece bir başlangıç. Önümüzde daha çok yolumuz var. Daha çok paylaşım var. Daha çok güzel anılarımız var. Bu aile daha da büyüyecek inşallah. Allah herkesten razı olsun. Tek tek. Hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Bu plaket bende duruyor olabilir. Bu plakette benim ismim yazıyor olabilir ama bu plaket diyorum ya hepimizin. Hep beraber daha nice başarılara yol alacağız inşallah. Sizce bundan sonraki hedefimiz ne olmalı? 200 bin mi yoksa daha fazla yüksek hayallere mi gitmemiz lazım? Bu plaket hepimizin. Ben plaketimi yakından da göstermek istiyorum sizlere. Ve YouTube plaketi biraz daha küçültmüş. O yüzden bir yazı yollamış. YouTube plaketini plaketi onaylandı, plaketi istiyor musunuz diye yazısı geldiği zaman artı dediler ki Türkçe mi İngilizce mi açıklama isterseniz, tabii ki ben ana dilim olan Türkçeyi seçtim. İnşallah mikrofonda sorun olmamıştır. İnşallah güzel anlatabilmişimdir. Çok heyecanlandım videoyu çekerken. Şunu da söyleyeyim. İsterseniz kendi isminizi yazıyorlar, isterseniz kanalınızın ismini yazıyorlar. Ben buraya kendi ismimi yazdırmak istedim. Belki ileride kanalımın ismini değiştirebilirim. O yüzden kendi ismimi yazdırdım. Teşekkür ediyorum videomu da izlediğiniz için. Beğeni ve yorumlarla desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.